Hadi hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Motor hareketinin vites kutusuna iletilmesini sağlayan sistem aşağıdakilerden hangisidir? Marş, şarj, ateşleme ve kavrama sistemi arkadaşlar. Cevabımız tabii ki kavrama sistemi olacaktı. Marş sistemi, şarj sistemi ve ateşleme sistemini arkadaşlar kanalımda anlatmıştım. Motordan gelen hareketi vites kutusuna aktaran sistemi soruyor. Kavrama sistemi arkadaşlar. İkinci soru. Emme zamanında silindire alınan temiz hava sıkıştırılır ve basıncı artar. Kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülür ve yanma işlemi başlar. Verilen çalışma prensibi aşağıdaki tiplerden hangisine aittir? Yani bu şekilde çalışan motor hangi motordur? Bakalım, benzinli motor, dizel motor, elektrikli motor ve buharlı motor. Cevabımız dizel motor olacak arkadaşlar. Bunu da anlattım. Aradaki fark çok basit arkadaşlar. Benzinli motorlarda karbüratör yakıt hava karışımını hazırlar, sonra motora gönderir. Orada silindir odasında sıkıştırılır ve ardından buji ile ateşleme sağlanır. Dizel motorlarda öyle değil. Dizel motorlarda soruda bize söylediği gibi emme zamanında silindire alınan temiz hava önce sıkıştırılır ve basıncı artar. Yani ne kadar eğer piston ne kadar oradaki silindir içerisinde aşağıya inerse havayı sıkıştırmış olur ve bu kızgın havanın üstüne yakıt püskürtülerek enjektörler vasıtasıyla yanma işlemi başlar. Aradaki çalışma sistem farklılığı burada arkadaşlar. İkisinin prensibi farklı. Seyahate başlamadan önce koltuk ve ayna ayarlarının yapılmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? Sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak, aracın ivmelenme süresini arttırmak, lastiklerin ömrünü uzatmak, yakıt tüketimini azaltmak. Cevabımız tabii ki sürüş konforu ve güvenliğini sağlamak arkadaşlar. Dizel motor kullanan bir araca yanlışlıkla benzin konulması durumunda aşağıdakilerden hangisinin yapılması uygundur? Aracın düşük hızda sürülmesi, yakıt deposunun boşaltılması, aracın yüksek devirde kullanılması, lastik hava basınçlarının düşürülmesi. Birkaç defa akaryakıt istasyonunda benim de başıma geldi. Oradaki çalışan arkadaşımız dizel aracıma benzin koymuştu. Bu tür durumlarda arkadaşlar cevap 5 şıkkı, yakıt deposunun boşaltılması. Çalıştırmadan tabii ki boşaltılması gerekiyor. Böyle bir şeyi fark ettiğiniz an hemen aracınızı hiç çalıştırmadan oradan akaryakıt istasyonundan yardım alarak o depoyu boşalttırmanız gerekiyor. Aracın çok uzun süre kullanılmadan bekletilmesi sonucunda yukarıdakilerden hangileri meydana gelebilir? 1. Akünün şarjının azalması. 2. Fren balatalarının azalması. 3. Motor yağının özelliğini kaybetmesi. Şıklara bakalım.
Cevabımız arkadaşlar C şıkkı 1 ve 3 olacak. Bazen havaalanlarına gidersiniz ve tozlanmış araçlar görürsünüz. Böyle uzun süreler bekletilmiş 1 yıl, 2 yıl, 3 yıl. Böyle durumlarda arkadaşlar akü boşalır ve zamanla motor yağının özelliğini kaybetmesine sebep olur. Tabii ki fren balatasının bir alakası yok çünkü fren balatası hareket halindeyken aşınan bir şey. Aşağıdakilerden hangisi frenleme mesafesinin artmasına neden olur? Frenleme mesafesinin artmasına. Yakıt seviyesinin düşmesi, balata yüzeyinin kuru olması, lastik diş derinliklerinin azalması, motor yağ değişiminin geciktirilmesi. Cevabımız lastik diş derinliklerinin azalması olacaktı arkadaşlar. Lastiklerimiz aşınırsa fren mesafemiz artar. Diğerlerinin bir alakası yok zaten. Motor yağının fren mesafesiyle ilgisi yok. Yakıt seviyesinin keza aynı. Balata yüzeyinin kuru olması hiç önemli bir etken değil. Yaz aylarında kış lastiklerinin kullanılması aşağıdakilerden hangisine neden olur? Aracın maksimum hızının artmasına, lastiklerin daha çabuk aşınmasına, fren sisteminin arızalanmasına, yakıt tüketiminin azalmasına. Cevabımız B şıkkı olacaktı. Lastiklerin daha çabuk aşınmasına sebep olur arkadaşlar. Seyir halindeyken gösterge panelinde şekildeki ikaz ışığının yanması durumunda aşağıdakilerden hangisi yapılmalıdır? Araç ışıkları açılıp kapatılmalıdır. Hız azaltılarak sürüşe devam edilmelidir. Dörtlü ikaz lambaları yakılarak yola devam edilmelidir. Araç güvenli bir şekilde durdurulmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. Hayati bir gösterge arkadaşlar. Motor dersinde aracın hayatıdır demiştim, öyle hatırlıyorum. Cevap D şıkkı, aracı güvenli bir şekilde durdurmalı ve aracın kontağı kapatılmalıdır. Yağla ilgili bir gösterge bu arkadaşlar. Ya karterde bir delik vardır ya da contada bir kaçak vardır. Araç yağ kaybediyordur ya da yağı bitmiştir. Böyle durumlarda aracınızı uygun yere çekersiniz. Peki iki durum daha vardı. Neydi onlar aracınızı mecbur sağa çekip güvenli bir şekilde durdurmanızı gerektiren? Neydi hatırlayın? Birisi arkadaşlar hararet göstergesi, diğeri de şart sisteminde akünüzün işaretinin yanması arkadaşlar. Bu tarz durumlarda aracınızı uygun bir yere çekip güvenli bir şekilde durdurursunuz. Yukarıdakilerden hangileri yakıt tüketiminin artmasına neden olur? 1. Yüksek devirde araç kullanılması. Ani hızlanma ve yavaşlamalar yapılması. Araca uygun ebatta lastikler kullanılması. Araç bakımlarının zamanında yaptırılması. Bakın şıklara arkadaşlar. Cevabımız tabii ki 1 ve 2 olacaktı. Bunlar tamamen sürücüden kaynaklanan, aracı yanlış kullanımdan dolayı yakıt tüketimini artıran şeyler arkadaşlar. Diğerleri oysa yapılması gereken şeyler. Aşağıdakilerden hangisi yakıt tüketiminin artmasında sürücüden kaynaklanan kusurdur? Aşırı hız yapılması, frenlerin ayarsız olması, rölanti ayarının bozuk olması, lastiklerin havasının az olması.
Cevabımız aşırı hız yapılması tamamen sürücüden kaynaklanan bir durum. Geriye kalan seçenekler hepsi araçtan kaynaklanan seçenekler. Testimiz bitti arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Kanalım büyümüyor arkadaşlar. Şikayet etmek istemiyorum ama kanal büyümüyor. Sizden destek bekliyorum. Abone olun, önerin, bildirimleri açın, like'ları ezin, parçalayın kanalı arkadaşlar. Bu kanal sizin için. Dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ediyorum.